Herkese merhaba. Bugün size konuşmaktan çok heyecan duyduğum bir konuyla beraber geldim. Ee, geçen yılın başında ben kendime bir liste yapmıştım. Şu anda vision board dedikleri şeyin daha aslında klasik hali ama, e, hedeflerimi, hayallerimi unutmamak için bunu, e, ekran kilit fotoğrafı ve ekran fotoğrafı olarak yapmıştım. Fotoğraflarını ekliyorum buralarda bir yerlere. Ekran kilidimde iki bin yirmi dört benim yazıyordu. <laughs> Biraz iddialı bir cümle, evet. iki bin yirmi dört benim yazıyordu. Kilidi açtığımda ise ana sayfamda direkt bu, e, hayalini kurduğum şeyler sırayla dizilmişti. Ben de açıkçası bu hayallerime ulaşmak için normalde bir, ım, ajandaya yazsam veya herhangi bir yerde bir vision board yapsam vesaire her gün görmediğim müddetçe ben bunları unuturum veya çok, e, gerçekleşebilir görünmezler gözüme diye düşündüm. O yüzden hemen burada listemi açıyorum karşıma. E, o şekilde bir liste yaptım. Şimdi burada tek tek bu listeye bakıp hangi hayallerim, hedeflerim gerçekleşmiş ve gerçekleşmeyenler neden gerçekleşmemiş, buna bakarak yılın bir, e, genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Açıkçası ümitliyim çünkü iki bin yirmi dört benim için gerçekten çok güzel bir yıldı. E, yani, e, gerçekten mutlu olduğum, hedeflerime yak-, yaklaştığımı hissettiğim, bazı hayallerimin de gerçekleştiği bir yıl oldu. E, o yüzden birazcık umutluyum, bakalım. Şimdi listemi açıyorum. Ee, siz de ekranda görüyor olacaksınız tabii bu esnada. Ee, ilk başta ilk madde, şu an çok üzgünüm. Uğraşıyorum onu tamamlamak için. Ama onu henüz tamamlayamadım. Bu yıl Kur'an'ı hatim edecektim tekrar ama maalesef henüz bitiremedim. Yıl sonuna kadar bu videodan sonra yapabilir miyim? Uğraşacağım, bakalım. İkincisi, şu anda bu videoyu izleme sebebiniz olan YouTube hesabı açmaktı. Açtım ve aslında şu anda çok minik bir kitlem olmasına rağmen bu konuda da çok mutluyum. Çünkü, e, bir elin parmağını geçecek insan sayısına bile ulaşacağımı düşünmüyordum başta. Sonrasında buradaki attığım videolardan dolayı Instagram'da beni bulup D M'den, e, bazı şeyler soran, teşekkür eden kişiler olduğunu görünce dedim ki evet, yani çok az kişi bile olsa insanlarla bir iletişim halinde olmak, insanların hayatına bir noktadan azıcık dokunmak çok güzel. E, bu hayalim gerçekleşti. Bunu tıklıyoruz. Y L S Y'ye başvur. Zaten hesabımda çoğunuzun beni tanıma sebebi Y L S Y bursu. E, o yüzden bu hayalim de gerçekleşti. Başvurdum Y L S Y'ye geçtiğimiz yıl. E, üç artı ortalama bu <laughs> oldu diyebiliriz. Çünkü dönem sonu geliyor. Dönemim kötü geçmiyor. E, tez konunu bul. Tez konum şu anda üzerinde çalıştığım projeyle alakalı. O yüzden tez konumu da bulmuş oldum. Doğru. E, bir makale yaz. E, bu sayılır mı emin değilim ama bir tane konferansa makale gönderdik. Kabul edildi. Sunumunu yaptık. O konferans makalesi olarak yayınlanacak. Bir grup halinde yaptığımız için çok üstüme alınmıyorum ama onu sayabiliriz diye düşünüyorum.
Beş tane yarışmaya katıl. Bu ne demek? İlk önce bundan bahsedeyim. Ben e, lise yıllarımda da e, sonrasında da edebiyat yarışmalarıyla hep ilgilendim. Edebiyat yarışmaları bana çok şey kattı. Eğer ilgilenen olursa nerelerden bakıyorum, hani nereden buluyorum bu tarz yarışmaları falan sizlere iletebilirim. E, edebiyat yarışmaları bana çok şey kattı ama yoğunluktan dolayı çok uzun zamandır yarışmalara katılamıyordum. Yılın başında kendime hedef koydum. Dedim ki Sevim, bu yıl beş tane yarışmaya katılacaksın diye. Ama maalesef ki bir tane yarışmaya bile katılamadım. Buna da sadece şunu şey yapabilirim. Bir tane katıldım diyebilirim. Erasmus Plus yarışmasına katıldık yine ekipte. E, onu katıldığım bir yarışma olarak gösterirsek e, yani o hayalimin yüzde yirmisi gerçekleşmiş diyebiliriz. Ama normalde gerçekleşmemiş bir hayal. Çünkü hiçbir edebiyat yarışmasına girmedim bu yıl. Yurt dışına çık. Gerçekleşmedi maalesef. Ama yurt dışının kapılarını bana açacak bir burs kazanmış oldum. O yüzden böyle birazcık e, gerçekleşir gibi oldu diyelim. Yıl içinde de bir kere çok yaklaştım çıkmaya. E, Kazakistan'da bir sempozyuma katılacaktım. Ama son anda iptal oldu. Pasaportumu bile çıkarmıştım. Bu ucundan döndüğüm bir hayal oldu. <laughs> Evet. Etsy hesabı aç. Etsy hesabı da ben İngilizce çeviriler yapıyorum. Özellikle bu e, Etsy'de şey satan, tarif satan arkadaşlar var. E, örgü tarifleri vesaire. E, ben de kendim oradan örgü, örgüye birazcık ilgi duymaya başlamıştım. Eğer bir şeyler ortaya koyabilirsem veya tasarımsal herhangi bir yeteneğimi keşfedersem bir Etsy hesabı açayım. Güzel olur diye düşünmüştüm ama açamadım. Ama bu artık bir hayalim de değil. O yüzden sıkıntı yok diye düşünüyorum. Bir yazılım dili öğren. Ee, geçtiğimiz dönem e, zaten biraz biliyordum ama üzerine katmak gibi Python aldım. Ee, Python öğrendim. Şu anda da R programlama dili öğreniyorum okulda aldığım bir dersle. E, o yüzden bunu da gerçekleştirdik diyebiliriz. Tabii derinlemesine öğrenemedim. Hala böyle çok iyiyim, bir yazılımcı gibi kullanıyorum diyemem ama o yolda gidiyoruz diyelim. Ee, bir kitabını bitir. Bu ne demek? Ee, ben edebiyat yarışmalarıyla ilgilendiğimi söylemiştim. Ee, aynı zamanda kendim de bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Yıllardır yazdım, böyle sonunu artık getirmem gereken romanlar var ve e, bu yıl bir tane kitabımı bitirmeyi hedefledim. Henüz bitmedi. Yine aralığın son gününe yetişir mi bilmiyorum. Hiç sanmıyorum ama ilerlettiğim oldu. Evet, bu da çok gerçekleşti diyemeyiz o yüzden. Bir şiir kitabı bitir. Bu da yine kendi yıllardır yazdığım defterlerimin kenarında, köşesinde e, saklanmış kalan e, şiirlerimi bir kitap olarak derlemek istiyordum. Yani bir araya getirmek istiyordum. Onun da bir kısmını yaptım ama bitmedi maalesef. Bu da gerçekleşti diyemeyiz. Yani yarım kalmış bazı hedefler diyelim.
altmış tane kitap oku. Utanç verici bir şekilde bu da gerçekleşmedi. Yani bunun yarısından fazlası kadar okumuşumdur ama altmışa yaklaşmadım maalesef. Yeni yılda artık daha güzel bir, daha gerçekçi bir hedefle devam edeceğim. Çünkü çok çok yoğun bir yıldı iki bin yirmi dört. Son madde birazcık utanç verici ve o da gerçekleşmedi. Olsun, ee, gelecek yıl <laughs> onun gerçekleşmesi ümidiyle gelecek yıla koydum. Yine hatta birkaç kilo daha eksiği bir hedef olacak o da. Bu şekilde açıkçası benim için gerçekten güzel bir yıldı. Ee, güzel bir yıldan kastım kendim mutlu olduğumu söylüyorum ama aslında bu, e, şöyle bir mutluluk değil. Yani ekonomik durumum çok iyi, o yüzden böyle hiçbir sorunum yok ekonomik, e, sağlık durumum çok iyi, yok efendim yani sağlıksal hiçbir problem, öyle, öyle değil. Yani her şekilde herkes gibi benim de problemlerim var. Ekonomik olarak da sıkıntı çektiğim dönemler oldu. Sağlıksal bakımdan da, psikolojik bakımdan da. Ama genele baktığımda kendi çabamdan, kendi çevremdeki insanlardan, insanların bana yaklaşımından, karşıma alan çıkardığı gerçekten bu, e, güzel, hmm, hem insanlardan hem deneyim tecrübelerden dolayı genele baktığımda gerçekten mutlu olduğumu hissediyorum. Yani, e, şu çok gerçek bir şey. Bazen beklediğimiz şeyler tam doğru anda, doğru yerde başımıza geliyor ve o bekleyişe değiyor. Benim için de öyle bir yıl oldu. Bu yılın öncesinde, e, yüksek lisansa devam ederken işimi bırakmıştım. Ve, e, bir belirsizlik vardı. Y L S'ye henüz başvurmamıştım. Sonrasında ne olacağı belli değil vesaire. Ama şimdi işimi bırakmanın hiçbir pişmanlığı yok içimde. Kendi şu anki okulumdan çok memnunum. İleride gideceğim okulu merakla bekliyorum. Başvurularımı yaptım vesaire. E, o yüzden elhamdülillah sebebi olan birçok şey var. En çok da çevremdeki insanlar, e, ailem, arkadaşlarım. Yani hep demişimdir, hep, hep güzel insanlar çıkmış karşıma, hep güzel insanlar biriktirmişim. Bu beni hep duygulandıran bir şey. Şu an duygulanmamak için birazcık, e, tutmak zorundayım kendimi. E, yeni yıl içinde hedeflerimi belirleyeceğim. Güzel bir vision board diyorlar ama <laughs> ben çok o, o tarzda değil, tekrardan, e, ekran görüntüsü olarak yapacağım. Size de tavsiye ediyorum. Bana iyi geldi ve onları oraya yazmış olmak bile bir adım gibi oldu. Özellikle bu Y L S bursu için veya işte makale yazmakları falan, kariyersel anlamdaki şeyler için güzel adım oldu bence onu, e, ekran fotoğrafı olarak koymam. Umarım gelecek yılda bundan daha iyi olur ve bundan sonraki her yılım daha daha iyi olur. Hepinizin, hepimizin öyle olsun. O şekilde eğer herhangi bir sorunuz varsa aşağı yazabilirsiniz. Instagram hesabımdan yine sevimsell, e, bana ulaşabilirsiniz. Ve abone olup beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.